Ekotürk'ten değerli ekonomist ismimiz Sayın Sami Altınkaya geliyor. Hoş geldiniz Sami Bey.
En sıkılmayacağınız toplantı bu toplantı. Böyle binlerce toplantıya katıldım 30 yıl içinde. Hep böyle birileri konuşur, uzun konuşur. Sonra toplantının sonlarında saatler ilerledikçe enerji düşer ve herkes ne zaman bitse de gitsek der. Emin olun bu katıldığım toplantıda, ben katıldığım toplantılarda da gördüm. Siz de bugün onu yaşayacaksınız. Bitmese de gitmesek diyeceksiniz. Bu bir ilk. Farklı olanların kazandığı bir dünyadayız. Ekmek artık aslanın ağzında değil, ekmek artık aslanın midesinde de değil. Bizim dönemimizde ekmek aslanın midesindeydi. Aslan artık ormanda kaplanlarla koşturuyor. Ekmek sorunun ve problemin olduğu yerde. Nerede sorun var, nerede problem var? Onu görenler, onu bulanlar, o sorunla çözüm bulanlar kazanıyor. Bir örnek vereyim size. Mesela Çin Halk Cumhuriyeti, Çinli turistler dünyayı gezerken döndüklerinde onlara gittikleri ülkeyle ilgili gözlemlerini anlattıklarında onlara belli bir bedel ödüyor. Bu bedel de şunun için ödeniyor. Siz gittiğiniz ülkede bakın o ülkende o ülkelerin neye ihtiyacı var? Biz Çinliler olarak onlara ne satabiliriz diyor ve böyle bir hükümet anlayışı var. İkincisi, Alibaba dünyanın en büyük pazarlarından biri, hepiniz biliyorsunuz. Bu pazarın böyle büyümesi öyle kendiliğinden olan bir şey değil. Çin'in bizdeki gibi bir PTT'si var. China Post, Alibaba olana kadar ciddi anlamda destek oldu. Bütün ürünlerini, Alibaba'nın ürünlerini bedelsiz olarak dünyanın dört bir ülkesine gönderdi. Bugün aslında sunumda daha sonra size daha detaylı anlatacağım. Dünyada yaşanan ekonomik savaşlar ve bu savaşlarda Çin ve Amerikan rekabetini görüyoruz. Rusya burada bir ara oyuncu olarak karşımıza çıkacak. Bunun nedenlerini size söyleyeceğim. Ama gerçekten farklılıkları görenler ve dünyadaki eksiklikleri ve bu eksikliklerin nasıl çözüleceğine dair fikir sahibi olanlar ve bunlar için bunu ticarete dökebilenler bugün para kazanıyor ve hızlı ve çevik olmak. Ben mesela Denizli'deki tekstilci büyüklerime hep şunu söylüyorum. 10.000 tane havluyu bir firmaya, bir ülkeye satmak mı yoksa 10.000 tane havluyu 10.000 kişiye ayrı ayrı satıp parasını peşin tahsil etmek mi? Bu sadece paranın peşin tahsili değil, aynı zamanda riskin de 10.000 parçaya bölünmesi demek. Sepetlerin aynı, yumurtaların aynı sepete konulmaması demek. Böyle bir dünyadayız. Bugün herkes seçim derdinde, dışarıda herkes seçimi konuşuyor ama Türkiye geçim derdinde. Biz de aş ve iş derdindeyiz. Nasıl daha çok para kazanabiliriz değil ama nasıl sürekli para kazanabiliriz? Hep şu örneği veriyorum sevgili arkadaşlar. Kar zarar lastik top gibidir böyle. Bir sene kar edersiniz, öbür sene zarar edersiniz.
Ama itibar kristal top gibidir böyle. Bir kere düşürdüğünüz zaman elinizden onu bir daha geri getiremezsiniz. Böyle kaybettiğimiz zaman geri gelmeyecek 4-5 tane unsur var. Bir tanesi zaman. İşte eticaret ve ihracat bize zaman kazandırıyor. Paranın yanında zaman kazandırıyor ve zamanı geri getiremiyoruz. İkincisi itibar. İtibarınız bugün en büyük sermayeniz. Özellikle yurt dışına iş yapan bütün şirketler bugün itibara yatırım yapıyor. Çünkü gittikleri ülkelerde bizim böyle böyle sosyal sorumluluk projelerimiz var. Biz topluma böyle faydalı işler yaparız deyip itibar biriktiriyorlar. İtibarınız gittiği zaman ve güveninizi kaybettiğiniz zaman karşınızdaki kişiye de firmaya da ülkeye o güveni geri getiremiyorsunuz. Tabii ki sağlık. Diyeceksiniz ki sağlığımız olmadan hiçbir şey olmaz. Kesinlikle olmaz. Bir de arkadaşlar ahlak. Ahlakı kaybettiğimiz zaman asla geri gelmiyor. Bunu geri getiremiyoruz. Ve ağzımızdan çıkan söz çıktığı zaman geri gelmiyor. Onu çok dikkatli konuşmamız gerekiyor. Burada çok doğaçlama ve çok böyle inanılmaz hareketli bir toplantı serisini göreceksiniz. Herkes birbiriyle ilk defa tanışacak. Ama kısa zamanda işte 12'den vurmak hikayesi bu. O yüzden fikrin yaratıcısı sevgili Ziya'ya ben bu inovatif fikir için çok teşekkür ediyorum. Ve sonunda size böyle minik bir de oyun hazırladım. Şimdi arkadaşlar 1 ve 9 dahil herkes içinden bir rakam tutsun lütfen. 5 aşamalı bir soru. Çok zor değil. Bu iş matematik işi. Hepiniz de matematiğinin çok iyi olduğunu tahmin ediyorum. 1 ile 9 arasında bir rakam tutun. Tuttunuz mu? Tuttunuz başkanım. Bunu 9 ile çarpın lütfen. Tuttuğunuz rakamı 9 ile çarpsın. Bir sayı bulacaksınız. O sayının rakamlarını toplamanızı istiyorum. Topladınız, bir sayı elde ettiniz. Bulduğunuz sayının ilk harfiyle dünya üzerinde bir ülke seçmenizi istiyorum. Birinci sorum. Bir ülke seçiyorsunuz bulduğunuz sayının ilk harfiyle. Sonra ülkenin sondan üçüncü harfiyle bir Türkiye'de şehir seçmenizi istiyorum. Ve son olarak seçtiğiniz şehrin seçtiğiniz şehrin ikinci harfiyle, baştan ikinci harfiyle de bir hayvan seçmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi kimler Danimarka, Rize ve İnek dedi? Peki kimler Dominik dedi? Ya da farklı ülke söyleyen kimler var? İşte arkadaşlar bu farklılıklar bize para kazandırıyor. Herkes gibi bakmayacağız olaylara. İşte ben hep şey söylüyorum. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde diyor ki ikra diyor. İkra derken oku diyor. Oku derken o dönemde basılı bir kitap yok. Peygamberimiz Muhammed okuma yazma bilmiyor. Orada bak ve gör, duy ve işit, dokun ve hisset diyor. Hayata oku diyor orada. Kitap oku demiyor. Hayatı okumak için de inovatif bakmak lazım hayata. Danimarka demeyeceğiz, Dominik diyeceğiz. Danimarka dediysek eğer Eğer şehri seçeceksek, orada iyi seçeceksek, ikinci olarak baktığımız zaman Rize diyeceksek inek demeyeceğiz, iguana diyeceğiz, ipek böceği diyeceğiz. Yani herkes gibi olmayanların hakikaten çok ön plana geçtiği bir dönemdeyiz. Bu dönemde sizlere bu yolculuğunuzda başarılar diliyorum. Bu arada bir YouTube kanalım var. 200 bin aboneye çok az kaldı. Bir 400 arkadaş daha gerekiyor. Bugün bu 200 bin aboneyle tamamlarım diye düşünüyorum. Türkiye'nin bana göre en iyi ekonomi YouTube kanalı, Ekonomi Ekranı. Abone olursanız da sevinirim. Kısa günün kârı. Görüşmek üzere.